Okay, let's go.
Selamlar arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Instagram ve TikTok adreslerimizden takip etmek isterseniz, sayfalarımızı takip ederseniz sevinirim, orada da mutlu olacağım. Aşağıya bırakıyorum. Bu adreslerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar, selamlar. Hayırlı salılarınız olsun. Bugün salı arkadaşlar, havayı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu taraflarda aynı şekilde. Güneş hafiften çıkar gibi oldu şimdi. Biz ne yapıyoruz ama tabii ki çalışıyoruz, iş yerimizdeyiz. Milyolarımız burada. Şurada ileride de milyocu var. Biraz sattık. Şimdi takılıyorum burada, biraz oturuyorum. Ondan sonra tekrar çıkacağım. Şu tarafa doğru gideceğim. Satabildiğim sahilde satacağım. Satamadığım kaldırıma çıkacağım. Zaten biliyorsunuz evim burada. Kaldırımda takılacağım yavaş yavaş, ince ince. Tüpü de düşünmüyorum artık. O sorundan da kurtulduk ya. Çok şükür. Bakın bir mısırcı daha geliyor ileriden. Ben sigaramı içeyim, kalkayım. Babayla takılıyoruz burada. Baba da burada. En anlamadım, böyle havalarda normalde mısırcılar gelmezdi. Bir sürü mısırcı gelmiş. Ama herkes kısmetini yiyor yani, sıkıntı yok. Sigaramı içeyim, şu tarafa doğru yol alayım arkadaşlar.
Tekrardan günaydın arkadaşlar. Geldik. İşimizin gücümüzün başındayız. Bir tane sattım biraz önce. Saat daha onu yirmi geçiyor bu arada. Sabahın onu yirmi geçiyor. Bir tane sattım biraz önce şurada. Şimdi oturdum ki biraz insanlar hani acıksın öğlen saatine falan on bire. on birden sonra yavaş yavaş aslında hareket başlıyor da bu saatte de böyle tek tük oluyor yani bazen. Ama şimdi orada beklemek yerine hani mısırlar kaynadı mı çıkıyorum geliyorum buraya. Burada sahilde takılıyorum yani. Orada beklemenin bir anlamı yok. Böyle insanlar yavaş yavaş geliyor. Ama şöyle bir sorun var. Yani bu kaç gündür abi bu rüzgar mahvetti bizi ya. Sevmiyorum, rüzgardan nefret ediyorum. E, rüzgar olunca insanlar da hani çoluğu çocuğu olan insanlar gelmiyor doğal olarak, hani kimin çocuğu olsa kimse gelmez. Bu havada hani çocuk hasta olur şu bu diye öyle bir sorun var. Ama tabii ki kötü mü? Yok. Hani geç oluyor, güç olmuyor. Ge- güç geç olsun güç olmasın. Geç oluyor bazen. Mesela dün saat kaçtı? Akşam altı buçuk muydu neydi? İşim bitti. Yedi miydi bilmiyorum. İşim bitti ama sıkıntı yok, olsun. Sonuçta oluyor yani. Biraz daha takılayım buralarda. Bak çocuk da, çocuğu çekiyorlar ama çocuk komple giyinik yani öyle. Fazla da durmazlar. Rüzgar biraz sonra sertleşecek yani daha e, saat böyle bire doğru falan şiddeti biraz daha artacak. O zaman çeker giderler yani bunlar mesela. Durum böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tabak aldım doğramak için bu arada. Öbür plastikler hem deliniyordu hem te, yani çok kısa bir sürede böyle birkaç günde e, hemen kirleniyor. Toprakta çalışıyoruz sonuçta ve şey olmuyordu. Hani yıkıyoruz ama temizlenmiyordu. En son işte baba da bundan kullanıyordu. Bundan al dedi bundan. Doğru söylüyor adam. Bunu her türlü temizliyorsun yani temizleniyor. Ben de ondan aldım. Saat ikiyi biraz geçiyor arkadaşlar. Yani iki buçuk olmadı. İşim bitti çok şükür. Şimdi gidiyorum. Ee, banyoda sorun var. Yani banyonun sıcak suyunda sorun var öyle diyeyim. Ev sahibine söyledim. Dedim Rafael böyleyken böyle. Tamam kanka dedi, buradayım dedi. Saat beşe kadar şimdi olduğu yeri söyledi. Evin yakınlarında zaten. Sen işin bittiği zaman dedi gel halledelim dedi. O iş bende dedi. Ben de tamam dedim. Bu arada tüp olayı arkadaşlar benim için çok iyi oldu. Hem kendi tüpümü kullanıyorum. Hem de artık bundan sonra ben kar edeceğim diye düşünüyordum yani aylık beş yüz, altı yüz, yedi yüz neyse real cebimde kalacak diye tüpler. Şimdi tüpün tamamı cebimde kalacak. O nasıl oluyor bu iş? Ee, Arjantinli, benim araba sattığım Arjantinli vardı ya. O dedi ki ya ben senden alayım dedi. Yani baba geliyor gelmiyor. Bir de şöyle oluyor böyle oluyor dedi. Hem evimiz yan yana zaten onunla.
Ben senden alsam olur mu? Satar mısın bana dedi. Ben dedim satarım. Niye satmıyorum? Ama dedim sadece sana, başka kimseye satmam. Çünkü hani burada sıkıntı yaşamak istemiyorum ben. Aramızda kalsın dedim. Yani aramızda kalmasa da sıkıntı yok ama yani yine de dedikodu olmasın diye tamam, şey yaptım. Aramızda kalsın dedim. Tamam şimdi dedi o da. E şimdi ben ona tüpü sattığım zaman benim tüpüm komple beleşe gelmiş olacak. Yani aylık ne kadar ödüyorsam hepsi, örnek veriyorum, aylık bin liralık mı tüp alıyordum mesela. Hani yirmi gün çalıştığımı düşünsen ee, şeylerle birlikte hani bazen yağmur oluyor, çamur oluyor, şu oluyor, bu oluyor, çalışmıyoruz ya. yirmi gün çalıştığımı düşünseniz bin lira, beş lirada, elli liradan alıyorduk yani. bin lira yapıyordu. Şu anda yirmi gün çalışsam bin lira cebimde kalıyor yani. Daha fazla çalışsam daha fazla kalıyor. Tüp parasından tamamen kurtulmuş oldum. Az para değil arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Neyse böyle e, karayolunu gösterip de sizin zamanınızı almayayım. Bir görsellik yok, bir şey yok. E, daha fazla burada şey çekmeyeyim yani. Sonra sahilde falan çeker yayınlarız. Zaten her gün her gün video atmıyorum biliyorsunuz. Atmak istiyorum aslında ama ne bileyim yani bayağı bir iş güç şey oluyor. O yüzden pek şey yapamıyorum ama elimden geleni yapacağım yine en yakın zamanda. Evet arkadaşlar, yine tüpümüzü dolduruyoruz. Çatıda dolduruyorum tabii ki. Köpek kardeşimiz de bize havlıyor. Bayağı da sıkıntılı bir köpek ki bu tarafa bir geçerse var ya bizi duman eder. Bu iki Apache de burada şey uçuruyorlar, uçurtma. Bunu arkadaşlar kendimi tüpümü doldurdum. Bunu Arjantinli için dolduruyorum. Dedim ya satacağım, Arjantinli'ye satıyorum diye. Tüpüm bedavaya geliyor arkadaşlar. Bakalım bu, bu da dolduğu zaman dört sefer doldurmuş oluyorum. E, hepsini tabii kendim kullanmadım ama dediğim gibi Arjantinli'ye de veriyorum ya. dört sefer doldurmuş oluyorum. Bakalım daha ne kadar dolduracağız. Ölçeceğiz, biçeceğiz yani. Ama şunu anladım. Kendi doldurduğum tüp sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Hala içinde ağırlığından belli bir sürü gaz oluyor. Yani baba bizi bugüne kadar öpmüş diyebilirim. Bayağı bir öpmüş. Ama neyse işimizi gördü sonuçta. Hani şey yapmıyorum. E, istekli bir şekilde. Gönüllüydük yani. Küçüğün rızası, pardon, benim rızam vardı. Küçüğün rızası yoktu, benim rızam vardı yani. Yapacak bir şey yok, adam işimizi gördü. Şimdi bunu dolduruyorum. Arjantin'in akşam gelip alacak. O da zaten yakında oturuyor. Evlerimiz çok yakın yani. Ben burada oturuyorum. Arjantin'de de şurada oturuyor. Şimdi şu Apache'leri çekmeyeyim. <laughs> Ben bunların yüzüne de söylüyorum Apache diye bu arada. Yani arkasından falan söyleyenler, bak biraz önce konuşuyorlardı konuşuyorlardı, başımı ağrıtmayın dedim. İşim var gücüm var. Çünkü daha gideceğim, banyo sorunu var ya, ev sahibi e, onun yanına gideceğim işte, onu alacağım geleceğim. O dedi işim bittiği zaman gel. Şimdi gideceğim onun yanına, bunu bitireyim, sonra yemek memek işte uğraşacağız. Yemek yiyeceğiz. Bakalım bu da olsun. Nasıl oluyor? Bayağı da oldu. Az kaldı yani, biraz daha da olsun.
Bunu da Arjantinli'ye satalım arkadaşlar. Tüpümüz bedavaya geliyor yani. E, sadece mısır parasıyla işe devam ediyoruz. Büyüteceğiz inşallah. Yani daha da avantajlı duruma geçeceğiz, büyüteceğiz derken. Bu arada bizim favelanın öbür uzantısı var ya, ben geçen hani milyo alıyorum oradan, mısır alıyorum. Oraya dün polis baskın yapmış o tarafa. Silahlar milahlar havada uçuşmuş yani. Günaydın arkadaşlar. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Böyle oturuyorum. Kahvemi yudumluyorum, sabah kahvemi. Arjantinli'yi bekliyorum. Beraber gidip mısır alacağız favelanın öbür girişinden. Beraber gidelim dedi. Akşam tüp sattım ya ona, tüp almaya gelmişti. Sabah beraber gidelim dedi bana mesaj at şey yapınca, adı neydi, kalkınca. Biz de öyle yaptık. O benden erken uyanmış tabii, bana mesaj atmıştı bekliyorum diye. Yani şey yapıyorum ben, e, seni bekliyorum hani ne zaman gideceksen. Ben de tamam dedim. Buraya indim. Kahvemi yudumlarken dedim buradayım, kahve içiyorum, seni bekliyorum. Tamam dedi, geliyorum beş dakikaya. Gelsin gideceğiz, mısırımızı alacağız arkadaşlar. Çok güzeldi mısırlar adamın. Bu adamda her zaman da mısırlar güzel oluyor yani. Kahvemi içeyim, arkadaşımız gelsin, kankamız. Gidelim. Halimi de görüyorsunuz. Kıpkırmızı olduk. Ay ay ay. Ay ay ay. Yarın hava yağmurlu gösteriyordu dedik, bugün ne yapsak kârdır. Yarın yağmurlu gösteriyordu normalde. Şimdi baktım. Yarın da e, yağmur yok ama güneş de yok. Sıkıntı değil yağmur olmadığı sürece. E, sahilde satmam da gene bir çuval alırım. Kaldırım alırım, takılırım. Yağmur olmasın yeter ki. Cumartesi pazar güzel gösteriyor. Bu arada cumartesi burada feriado arkadaşlar. Yani tatil. Normalde zaten hani cumartesiler tatil oluyor ama burada hani ekstra bir tatil. Cumartesi çünkü aynı Türkiye gibi bütün iş yerleri tatil değil. Ama ama feriado olduğumuz zaman mesela otuz Ağustos gibi, bu arada geçmiş otuz Ağustos'unuzu kutluyorum, unutmuştum. Onun gibi durumlar var ya, öyle yani. Cumartesi, pazar günü zaten pazar yani. Önümüzdeki hafta da güzel görünüyor. Hadi hayırlara vesile olsun diyorum. Bol bol şans dileyin bana arkadaşlar. İşimize gücümüze bakalım. Meu Deus. Güneş nasıl vuruyor? Öyle gittik Arjantinliyle.
Argentina, Argentina.
Argentina.
E Turquia, e Turquia.
Dur.
Aí, qual é?
Milho muito bom hoje. Ontem também.
O melhor.
Dün aldık, mu- muhteşem çıkmıştı. Yine buradan aldık yani. Baba diyor mısır var diyor. Dedik yok istemiyoruz. Oradan alacağım. Zaten tüp sorunu kalmadığı için artık mısıra şey yok. Sizin mısırları yani babanın şimdi iki taneden bir tane çıkıyor yani. İki tane mısır doğruyorsun, bir tabak çıkıyor. Ama ben dün bu mısırlardan aldım, sattım işte. Bazen üçlü, üç kişi oluyor mesela. Üç tane dün kız istemişti. İki taneyi doğradım, üç tane çıktı.
Onun için buradan alıyoruz. Adama hafta sonuna da söyledim. Dedim hafta sonu, bu da söyledi. Hafta sonuna bize ayarla, tamam dedi o da. Sıkıntı yok, o iş bende dedi. Kahvaltımızı da yaptık orada. Japon restoranında yine aynı şeyi yedim ben. Onu seviyorum. Rahatsız da etmiyor. Doyurucu da o pişiye benzeyen şey. Şimdi gideceğiz bu Viado'yla. Mısırlarımızı temizleyip işimize gücümüze bakacağız arkadaşlar. Bugün hava sıcak olacak. Cumartesi pazar daha sıcak olacak gösteriyor. Daha güzel. Benim arabanın lastiği patlamıştı. Bunun arabasıyla gittik. Havası inmiş herhalde. Patlamamış da. Bunun arabası da bayağı bir ağır yani. Dedim sen nasıl çalışıyorsun böyle sahilde? Yapacak bir şey yok diyor. Mecbur aldım artık diyor. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.